Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tepsi kebabı yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz: yarım kilo orta yağlı kıyma, 2 adet kapya biber, 3 adet yeşil biber, 1 tutam maydanoz, 2 adet orta boy kuru soğan, 3-4 diş sarımsak, 2 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, tuz, karabiber, kırmızı biber ve kimyon kullanacağız. Şimdi tepsi kebabımızı hazırlamaya başlayalım. Şimdi bütün malzemelerimi robotuma yerleştiriyorum. İsterseniz elinizle de ince ince kıyabilirsiniz ama robotla yaparsak daha kolay olduğu için ben robotu tercih ettim. Bütün malzemelerimi robottan çekiyorum. Evet, malzemelerimizi robotumuzdan çektik. Bakın bu şekilde ince ince kıyılmış olacak. Kıymamı yoğurma kabıma alıyorum. Robottan çektiğim sebzelerimi kıymamın üzerine ekliyorum. Tuz, karabiber, kimyon, toz biberimi de ekliyorum. Şimdi bir güzel yoğurmaya başlıyorum. Evet, kebabımızı yoğurduk. Şimdi sosunu hazırlayalım. Salçamı sıcak suda eritiyorum ve sos haline getiriyorum. Yaklaşık bir su bardağı sıcak suda salçamı erittim. Eriyen salçamı bir kenara aldım. Tepsimin dibine şöyle biraz sıvı yağ sürüyorum. Sosumdan ekliyorum biraz. Kebabın harcını yerleştiriyorum tepsiye. Şöyle yuvarlak şekil vererek tepsiye yerleştiriyoruz. Kebabımızı bir bıçak yardımıyla şöyle 8'e bölüyoruz. Kalan sosumuzu kebabımızın üzerine gezdiriyoruz. Şimdi sıra süslemesine geldi. Şöyle domateslerle süslüyorum.
Yeşil biber de ekliyorum. Kuru soğan da çok yakışıyor biliyorsunuz. Şöyle kuru soğan da koyacağım üzerine. Tepsi kebabımız fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız fırında 40 dakika pişiriyoruz. Evet, tepsi kebabımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.